Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber gördüm, araştırdım ve 6 dakika sonra arkadaşlar kupa yolu karakterimiz gelecek. Bir dakika, bir dakika. Burası 100 lan. Burada Albay Raf var. Samuray Raf. Uzaylı boğası bu. Zaten bu boğa demek. Bir de pilot Colette var. Ama bunlar kime vuruyor? Yani bunu vuruyor ama yani ben kafam karıştı. Vallahi kafam karıştı. Abi bu korsana benziyor. Herkes böyle bir karakter gelecek diyor. Yenilikler. Abi lütfen klan savaşları gelsin. Yalvarırım. Bak Supercell sızdırdım falan. Ama ben sızdırılma falan dinlemem. Satarım. Biraz yana geç başladığım için şey oldu biraz. Biraz 4 dakika falan oluyor ama bir dakika geçtiğinde direkt 5 dakika olmuş. Direkt 3 dakika kalmaz lazım. Bayağı az kaldı. Bayağı abi. Bayağı. Brawl Talk. Bayağı bir az kaldı ya. Yani bakın herkes, bakın mesela şu bile abi gitmiş canlı yayın açmış yani bizim öğretmen abimiz bile şey açmış yani yayın açmış yani. Öğretmen abi seni seviyorum. İnşallah bu videoya kalp ve like atarsın. Normalde benim kanalımı bilmez ya böyle. Falan. 3 dakika hadi 6 Mart 16.30. BS hadi sızdır ulan. Sızdır. Brawl Stars. 9 milyon oha. Lan. Şu an hala 3 dakika kaldı. Ay ter akıyor. Şu an ter akıyor ama siz görmüyorsunuz. Çünkü kamerayı falan açmadım. Zaten açmayacağım da. Ama çok saat yazılı yapabilirim ki diyeyim. Evet. 3 dakika kaldı. Çok az kaldı. Hadi hadi hadi. Var ya ben bunun için kaç saat bekledim. Sizin haberiniz var mı? Hatta yanındaydım bile. Normalde bugün bir video atmıştım. Jester'la Fight. Çok kanser oldum. 2 dakika. 2 dakika kaldı. Ay başım dönüyor.
İyi, başım dönüyor la. Yeni karakter oğlum. Abi bunlar da Sans'ın kemiği mi? Çünkü çok benziyorlar. Galiba Plas Colette ile Sans arkadaş. Bunu biliyoruz artık. Saat 16:27. Hadi kardeşim. Hadi lan, hadi hadi. Saat 16:28 abi, çok az kaldı. Yeni karakterimiz böyle bu yüzde bir korsan. Çünkü korsan kızı gibi bugün biraz da. Neyse. Hadi bir dakika kaldı. Galiba yok. Bir dakika. 60 saniye sonra. Tamam abi, 60. 60. Sadece 60. Yayından görebilirim. Hadi be hadi. Başarılı 60 saniye be. Başlat. 10 saniye daha geçmesi lazım. Çünkü az önce 50 saniye geçti. Şurada başlayacak. Daha karakteri düzenliyorsunuz lan. Burada karakter var, kopyalayın onu. Hop. Saate bakıyorum ben şu an. Hadi 29. Yes! Yes hadi. Hadi. Ama 16:30. Ama 16:30. O kadar mı? Ya abi ya. Abi videoyu kapatacağım. Bu ne ya? Abi saat 16:30 oldu ama. Hatta 31 bile olacak şimdi. Abi ben video durduracağım, bu ne ya? Ha başla. Başla. Yes, 2 dakika kaldı. <laughs> Arkadaşlar sakın sakın. İşte bu. İşte bu patato. Patato.
Spike, Spike, Spike at dikeni ve Colette'ini ve bir tane mor bir şey var. Ve gitti. Ay 2 dakika kaldı Allah'ım. Allah 2 dakika kaldı. Ne? Bir dakika, bir dakika. Vallahi bir şey gördüm orada. Yok kardeşim. Bir dakika. Bak şuraya. Bakın. Bakın şu iskeleti görüyor musunuz? Bakın ventten çıktı. Imposter ya, o yüzden. Şu an abi. Çok az saat kaldı. Abi bir dakika sonra izleyeceğiz bunu. Abi Kit gelirse bu arada. Abi tamam Albay Raf geldi de. Kit gelsin ya. Oğlum Kit lan. Kit. Cat. Zaten ikisi de kedi demek galiba. Çünkü karakterimiz de bir kedi. Yani tipi bilinmiyor bir kedi, kedi bir karakterin. O yüzden abi Albay Raf'ı getirdiler. Ha, bu karakterden bahsediyorum işte ben size. Bu karakterden bahsediyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi başlıyoruz.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank, checklist time. Are we getting a new Trophy Road Brawler?
Yes.
New challenge for skin?
Oh yeah.
New competitive mode?
Mm-hmm.
Should we just move on with that?
Bunny, it's about time.
O ne lan? O ne lan?
Long time no Trophy Road brawler, right?
That's right, Stu is a sentient crash test robot and is used to test attractions in the Star Park.
Stu. Stu diye bir karakter geliyor.
However, as user studies have shown, people really like to see him crash, so he ended up being in a stunt show.
Stu diye bir karakter geliyor.
He's our new Trophy Road brawler, and his main attacks are shots of pyrotechnics from his fingertips.
Ultisi?
And you think it's simple because they follow like a straight line.
Stu.
However, the twist is that it charges the super with only one hit.
Ultisi ne?
Okay, and the super is a dash forward, short range, leaves a trail of fire behind it, and has knockback.
Ultisi
And that comes in especially handy when you play a game mode like Brawl Ball.
ne?
<laughs> True. And he's free at 10,000 trophies in the Trophy Road, and he's also coming up with a skin called Superstars 2.
10.000 kupa.
And since we're talking about Brawl Ball,
Çıkarttı. Ha.
We've partnered up with Paris Saint-Germain once again, and at the end of this month you will be able to show off your awesome skills in Brawl Ball in a new challenge.
9 inç
win 9 games and you get PSG Mike, lose 4 and you are out.
ECG maçına da çeviriyor.
Or not, because now you can buy some additional tries for gems.
Ve bu da oh, bu çok isteniyordu. Bu çok isteniyordu.
Danny, Power Play is dead.
What? Why?
Because we came up with something better. Power Play will be replaced by our new Power League, the new way to play competitive Brawl Stars.
Sen ne diyor Frank? Sen Frank. Power Rangers.
Forget trophies, you now have 19 Power League ranks and you start at Bronze 1, and the best players will end up at Masters.
Ay bunu bekleniyordu. Ay bunu çok istiyordum ben. Bunu çok istiyordum.
For the first season of Power League, we're going to place people into ranks based on their highest lifetime result in Power Play.
Ne oldu?
You can only play solo or in a pre-made team of 3.
When you play solo queue, you're only playing against other solo players, and when you play in the team queue, you'll play against other teams.
Solar Tap. Ay bunu çok istiyordu.
Now, once you enter the matchmaking, the game mode and the map will be randomly chosen for both teams, and you have to win a best of 3 to actually win the match.
Ha, rastgele şeyler gelecek diyor.
After the map and the game mode have been randomly selected, it's time for the brawler pick ban phase. First, there's a blind ban phase for both teams, followed by individual brawler picks by each player. Each brawler can only be played once.
And after each match, your progress is defined by how tough your opponent is.
Ha, iki maç kazanacaksınız diyor.
The tougher the opponent, the faster the progress. And like Power Play, you also get star points at the end of the season.
Aa bunu çok istiyorlardı.
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards.
Ne kadar kupa oluruz o kadar.
For example, profile icons and something new, a skin purchase option.
O ne lan?
The first skin you can acquire is Smuggler Penny for 25,000 star points once you've unlocked the option in the season.
Ha, Smuggler Penny. Tamam. Başka kostüm.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it will follow the same length as the Brawl Pass season, which is 10 weeks.
Başka yok lan. Ha buna sıkıyor mu? Ben diyorum ki ekran niye?
And in every season, we will get exclusive rewards.
There's no limitations of games you can play per day in Power League, and Power League unlocks on the Trophy Road at 4,500 trophies.
Power League 5500 kupada şimdi.
If you want more information about Power League, please follow our content creators for more information.
Oha ya. 5500 nasıl kasar?
Whew, that was a lot, but there's more!
Hot Zone and Siege are coming to the map maker later in March.
Ha. Nasıl?
Bibi is getting a skin called Bibilante.
Bilansi
Animated pins and more. Thanks for watching, hit that like and subscribe button and stay hydrated.
Ama. Abi söyleyeceğiz şeyler.
Okay, Frank, checklist time. Are we going to have brawler name Kit? Are we releasing Brawl Stars 2?
Bu kadar kısa mıydı?
Is required in Showdown.
Hayır, video bitti.
Do you like Ryan? Is Frank your real name? Spike is getting a voice. Do you like pizza?
Like ve abone olmayı ve yorum atmayı ve bildirimleri açarsanız ben daha iyi
How about a Piper skin for Dynamike?
That would be great.
haberler alırsınız. Görüşürüz. Bye bye.